Arkadaşlar yine sorular geliyor tabii bu otomatik bilgi paylaşımında. İşte bir avukat veya birileri anket yapıyormuş. Anket sonuçları iyi gidiyormuş. Paylaşım yapılmasın diye Cumhurbaşkanımıza ileteceklermiş. Cumhurbaşkanımız da bu paylaşım konusunda yani İstanbul Sözleşmesi gibi geri çekilme konusu olabilirmiş diye hayal ediyorlar. Arkadaşlar bunu yapanlar da öncülüğünü çekenler de avukatlar. Arkadaşlar avukatlar tabii ekonomi bilmiyorlar ve dünyadaki sistemden haberleri yok herhalde. Arkadaşlar bu ne itirazla ne bir şeyle bundan kurtuluş yok. Bu imzalanmış uluslararası bir anlaşma. Avrupa Birliği Bakanları Şubat ayında sıkıştırdılar Türkiye'yi gene ama Türkiye vermedi. Gene Ekim ayında gene gelecekler. Yani sadece 27 Avrupa ülkesi değil, 140 ülke var. Siz eğer Türkiye bunu vermezse, tamamıyla caydım derse Amerika var bunun başında. Ve Amerika müeyyide uygular Türkiye. İran gibi oluruz arkadaşlar uluslararası ekonomi alanında. Yani Amerika eğer bunu yapar, ters bir şey yaparsa bize. Yani bundan vazgeçmek mümkün değil. Ne olur? 2022'ye ertelersin, 2023'e ertelersin. Şu korona ortamında bir bahane bulursun. İşte altyapım hazır değil mi? Hazır değil. 2022'yi öpün başınıza koyun ama 2023'e kalırsa çok çok daha iyi. Ama ondan ilerisi çok zor arkadaşlar. Ben size hep belgeli konuşuyorum. Bu avukatla dediğim gibi birileri çıkıyor, bir şeyler atıyor. Bir deli kuyuya taş atar gibi atıyorlar bunlar. Ya avukatsın, anlaşmayı bir öncelikle oku, ne anlama geliyor bu? Terör ve kara para diyor yani. Seni ondan sonra kara listeye alır, İran gibi oluruz. Ha, bahaneyle kurtuluyoruz. Şimdi geldik 2021'in yılında. Ha, bir bahane buluruz, 2022'ye ertelenir. Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı'nın önceki paylaşımlarında videosunu koydum. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın videosunda ne diyor? Şimdilik gurbetçiye yine çağrı var. Getirin diyor dövizlerinizi. Yani dövizlerinizi bu sene getirin diye böyle bir çağrıdan sonra, çünkü vergi mükellefi olman gerekmiyor. Yani yurt dışında yaşayanlara sesleniyor. Türk vatandaşı olman gerekmiyor. O da yurt dışı, yani yabancılara sesleniyor. Getirin Türk bankalarına paranızı yatırın diyor. Yatırırsın. Bu senenin sonunda gidip seni bir de paylaşırsa OECD takvimine göre 30 Eylül 2021'de o zaman hangi verileri paylaşacak? 30 Aralık 2020 veri, 31 Aralık 2021 verileri, 20 verileri, yani bir sene sonra her zaman paylaşılıyor. O ne olur o zaman? Sakat iş yani. 30 Haziran'a kadar getirecek gurbetçi veya yabancı para yatıracak Türk bankalarına. Ondan sonra 2021'in bu verilerini 2022'de Türk Gelir İdaresi Başkanlığı onların yaşadığı ülkelere paylaşacak. Arkadaşlar bu normal bir şey mi? Devlet yapısına da olacak şey mi? Ha, bürokratlar hükümeti sırtından vurmak için yaparlarsa artık onu bilmiyorum ama kolay kolay bakanın buna izin vermesi mümkün değil. Ya bu ne demek? 2022 yılında paylaşım belki.
Çünkü bunları 2021 yılında sonunda verirse benim tahminim şu anda bir 2022'ye her neyse bir ertelensin de 2023'e bu sarkabilir. Şu gidişat onu gösteriyor. O zaman da sizin işlem yapma zamanınız var. Ne yapacaksınız arkadaşlar? İşlemleri her zaman arkadaşlar size paylaşıyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı broşüründe var. Gelir İdaresi Başkanlığı diyor ki eğer adresiniz Türkiye'de gözüküyorsa, telefon numaranız Türkiye'de gözüküyorsa, mailiniz de yurt dışını çağrıştırmıyorsa nasıl olur? FR, Fransa'nın FR'si. İşte diyelim Finlandiya'nın F'si. Anladınız mı? Yani son noktadan sonraki o ülkeyi çağrıştıran şekilde olmasa bundan diyor ben paylaşmam diyor. Sen de ne yapacaksın? Türkiye'ye gittiğin zaman nüfus dairesine gideceksin. Oradan adresini bir yakının yanına bir şey al. Ondan sonra bankaya gidiyorsun. Telefonda gözükmüyor. Adresini de veriyorsun. Mailinde de dediğim gibi öyle şeyler olmayınca bu iş bu kadar biter. Ha bu ne olur? 31 Aralık 2021 tarihine kadar süreniz olur bu sene ertelenirse 2022'ye. Benim tahminim 2023'ü de bulur. Çünkü niye? Şimdi düşünüyorum hep. Şimdi getir diyorsun gurbetçiye, işte yabancıya paranı yatır 30 Haziran 2021 tarihine kadar. Ondan sonra onların verilerini 31 Aralık 2021 tarihindekilerini sonraki yıl 2022'de Mayıs ayına kadar toplayacaksın. Ondan sonra 30 Eylül 2022'de onların bulduğu ülkelere vereceksiniz. Bu şimdi şu andaki haliyle olmaz. Yani bunu bir sene daha 2023'e ertelemeleri söz konusu olabilir. Hiç olmazsa parayı biraz tutalım da ondan sonra artık millet de kendi kendine önlem alsın. Zaten 2022'de büyük ihtimalle seçim olursa 2023'e bu kalır arkadaşlar. Ha böyle diyoruz. Şimdi bunun yok anket yapıyormuş, yok bilmem. İşte avukatlara niye hep önceki videolarımda da size avukatlar, mali müşavirler, danışmanlar ne yapıyor? İşte gelin size bir dilekçe yazalım. İşte kişisel verilerini koruma kanununa bu aykırıdır gibilerden size dilekçe yazdırtmaya çalışıyorlar. Gelin itiraz edelim, kurtulursunuz. İşte gidin avukata şura 1000 euro verin. Arkadaşlar hep böyle şeylerle uyarıyorum sizi. Yine sağ olsun beni takip edenler bana yazıyorlar. Böyle böyle bir şey gördüm diyor. Doğru mudur diyor. Bak. Yani bunu artık buna ne buraya geldik. Yani gurbetçi bir şey gördüğü zaman bunu bir Yakup'a sorayım acaba nedir? Ha, sordu. Dedim cevap teşekkür ederim dedi. Yani kimse anket yapıp o anketi işte Cumhurbaşkanı ileteyim, Cumhurbaşkanı bunu aynı sözleşmeyi iptal gibi iptal etsin. Bunun da mümkün değil arkadaşlar. Buna 2011 yılında 136 ülke atmış. Şimdi 140 ülke olmuşlar. 2019 yılında Türkiye Letonya ile Norveç'i vermiş, paylaşmış. 2017 yılında o zaman meclisteki partilerin oy birliğiyle meclisten geçmiş Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'nden. Yani burada bütün partilerin sorumluluğu var. Onlar hepsi onaylamışlar bunu. Yani paylaşım da yapılmış 2019 yılında. Zaten Maliye Bakanı zamanın Nabi Ağbal 2018 Ocak ayında diyor ki altyapıyı hazırlayıp Paylaşım yapacağız diye 2019'da şey etmiş, söz vermiş. Ama ne oldu? 25 Ağustos 2020 tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberi sonucu bizler ne oldu? Bundan haberdar olduk ve tepki büyük oldu. Şimdi normalde verilecekti. Eğer o bir rehber çıkmasa arkadaşlar, Letonya'dan Norveç gibi 30 Eylül'de 54 ülke verilmiş olacaktı. Ben size söyleyeyim. Almanya 5 ülke kalıyordu. İşte Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya gibi 5 ülke onları da bu sene vereceklerdi. Yani sessiz sessiz verilebilirdi. Ama o rehber her şeyi değiştirdi arkadaşlar. Tepkimizi koyduk. Bak 40'ın üzerinde neredeyse belki 50'ye yakın videom oldu şu anda. Sadece benim Eylül ayının birinden beri. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kolay, şu andaki ekonomik durumda da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın son döviz çağrısı ne oldu? 27 Aralık 2020 tarihinde Cumhurbaşkanımızın aynı şekilde çağrısı gibi oldu ki o zaman eleştirildi ki ya Cumhurbaşkanımız böyle diyor. Gelir İdaresi Başkanlığı vereceğim diyor. Nasıl oluyor? Biri A, biri B diyor. Şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı da Cumhurbaşkanımızın çağrısına gelmiş durumda. Bu şekilde videosunu yine sonuna koyayım ki bakın yani belgemiz her zaman her yerde olsun. Bir de o dolandırıcılara karşı dikkatli olmanız için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uyarısını da yine her zaman videoma koyduğum gibi buraya koyacağım yine. Arkadaşlar sorularınız varsa bana yazılı olarak iletebilirsiniz. Dediğim gibi nereden bulursunuz onu? Sosyal medya hesaplarım ana sayfama girdiğiniz zaman oradaki büyük resimde var. Oradan girip bana her bir bakımdan ulaşabilirsiniz. Ben de size ne yapıyorum? Cevap veriyorum. Böyle şeyler geldikçe genele yayıyoruz. Çünkü sağ olsun arkadaşımız ne dedi? Avukat böyle böyle anketler yapıyorlarmış. İşte Cumhurbaşkanı ileteceklermiş de Cumhurbaşkanı bunu işte sözleşme iptal. Böyle şeyler arkadaşlar bu işte zor. Biz İran gibi yaparlar. Allah kara listeye uluslararası gideriz yani gümbürttüğüne. Şimdi Türkiye Avrupa topluluğunda gri listede. Geçen sene de öyle, bu sene de öyle yani. Gri listede devam ediyoruz. Bizi kara listeyle tehdit etmiş sadece Avrupa topluluğu. 27 ülke. 140 ülke var burada arkadaşlar. Başına bunların Amerika çekiyor. Amerika bir şey edince nasıl dolarımız fırladı birden bir rahip nedeniyle kafa tuttu Cumhurbaşkanımız. Sonra da ne oldu? Geri adım attı ama o arada dolar fırladı arkadaşlar. Ekonomimiz böyle şeyleri kaldıracak gibi değil. Onun için çok dikkatli oluyor bu konudaki kişiler şu anda, bakanımız dahil. Ben de dediğim gibi her şeyi iletiyoruz yukarı doğru. Ama bir bahaneyle 2022-2023'e kadar belki erteleme eserler çok güzel olur sizler için. Bu yönde de ümitler var. Ne yapacaksınız? Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yalan dolana da inanmayın. Yok Belçika, şimdi de konu değişmiş. Belçika bilmem evleri mevleri bu. Otomatik paylaşımından lan evin, arsanın alakası yok arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti otomatik paylaşım yaparken sadece finansal veriler verilecek.
Orada yazıyor Gelir İdaresi Başkanı rehberinde. Arsa, araba, ev buna dahil değil. Ama konuyu getirip otomatik bilgi paylaşımı dediğiniz zaman otomatik olarak dikkat çekiyor. Yok Belçika evlere bak, araştırıyormuş birileri. Onları satıyorlar. Önceki videomda da dedim. Yani siz birilerine kimliği, her şeyinizi vermişseniz vekalettir, şudur budur, ellerinde bulunuyorsa bazıları satabilir. Herkese demiyorum ama aralarından çıkar arkadaşlar. 2-3 bin euroya yakın para veriyormuş yani bazı ülkeler. Hollanda önceden yapmıştı, şimdi Belçika yapıyor. Yarın öbür gün başka ülkede yapabilir. Ama dediğim gibi Almanya, önceki videomda da belirttim. İsviçre'deki vatandaşlarının hesaplarının içeren CD satın almış arkadaşlar. Korsan CD devlet satın almış. Ve Alman Yüksek Mahkemesi de bunu doğru yaptı diye onaylamış. Yani itiraz etmişler nasıl bizim verilerimizi devlet korsan olarak satın alır diye. Arkadaşlar devletler bunları yapıyorlar. Ne yapacaksınız? Sizler böyle şeylere fazla inanmayınız. Yani konu değiştiriyorlar çünkü konu bitti ya da eski videoları sürüyorlar ortaya. Ne oldu? Foyaları meydana çıkarttık. Artık millet bunlara para kaptırmıyor. Konular değiştir dur. Durum ortada. Yani Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu videosundan sonra, ki sonuna koyuyorum. Bundan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı bu sene nasıl paylaşım yapacak yani? Mantık ilmi var yani. Her şey, yani sigortalar yanar arkadaşlar yani. Bu sene zor. Gelecek sene dediğim gibi yani nasıl edeceksin? Adam getirip yatıracak 30 Haziran 2021'e kadar parasını Türkiye Bankası'na, yabancı da olur bu, İranlıdır işte Almanya'da yaşayan diyelim, örnek verelim. Almanya'da İranlı, Azerbaycanlı şudur budur ama Almanya'da yaşıyor, Türkiye'ye gidip hesap açıp para yatırabiliyor. Ve onu tutup bildireceksin oraya. Ve ona diyor çağrı yapıyorsun, getir bana paranı yatır. Yani bu 2022'de bu arada düşünüyorum hep ya, şüpheli. 2023'e sarkabilir. Onun için arkadaşlar ümitsizliğe kapılmayınız. Benim dediğim gibi YouTube kanalıma abone olun, zili tıklayın. İşlem bittikten sonra çıkarsınız ama en doğru haberi, bilgiyi benden alıyorsunuz. Bu da arkadaşlar gelen yorumlardan belli. Ben de elimden geleni sizler için yapacağım. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.